Apples.
Balıklı taşak olur.
Hah, sonunda çöldeyiz kardeş. Ya hak ya vurma kafasına sıçtım.
Hasan sence Hasan sence dört ay boyunca Rainbow'la idare edilir mi?
Oğlum senin gibi biri için idare edilir. Benim gibi biri içine bakarsan hayır. Yani. Onun için sen senlik konuşalım yani.
Ee,
Onun için sen idare edersin abi. Ben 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 hani şöyle ben ya ben de idare etmeye çalışırım alacağımı düşünürsem.
şimdi neden Rainbow diyeceğim?
We have lost both objectives.
Cevabını biliyorum.
The enemies are being
Ya Rainbow kötü bir oyun değil. Ama ya sürekli, gerçi sürekli oynanır ya. Sürekli bir oyun oynayan insanları biliyorum Tala. Adam Valorant oynuyor. Sadece Valorant'ta çıkmayan insanlar var. Tala yani.
Hı hı.
Ha, sadece Valorant'ta çıkmayanlar var. Sadece C S'den çıkmayan insanlar var yani.
Hı hı.
Onun için yani pek ben şey yapmıyorum yani senin idare edebileceğini düşünüyorum.
Ama Hasan bir de şöyle komik bir tarafı var.
The enemy is advancing.
Rainbow'da gene o kadar cringe olmazsın. Sürekli Valorant oynadın.
Yani şöyle ama şöyle bir şey olur. Eğimin alışır.
Return to the combat area.
Eğimin alıştıkça bu sefer keyif alırsın. E, keyif aldıkça da sıkılmazsın Tala. Onu ben alayım. Allah ay, abi adamın adı. Adam adını yirmi dört yirmi dört yirmi dört diye bir ad koymuş ya.
Enemy coordinates have been sent to our artillery.
Böyle bir şey olabilir mi? İnsan adı yirmi dört yirmi dört olur mu lan? Hı? İnsan kendi adını yirmi dört yirmi dört koyar mı ya Allah'ını seversen ya.
Bilmem. Ben de kırk bir, kırk bir, kırk beş koymuştum. <laughs>
O zaman ha benim gözler niye gitmiş ya, göremiyorum ben.
Oo.
Aha adamın
Hasan bence sen nasıl popüler olursun söyleyeyim mi?
nasıl?
Return to the combat area.
Şey yap.
Ne?
YouTube'a Rainbow Rank videosu at.
Ama sürekli onu oynamam lazım.
Seri yap.
Yani sadece onu oynayacağım. Hikayeli hikayeli oyunlar hiçbiri oynamayacağım.
Sentry kit is available near your location.
Ne Valorant ne bir şey, hiçbir şey. Sadece Rainbow Ranked.
Tamam yap. Tutarsın.
Ama tutar mı tutmazsa?
Tutmazsa başka denersin. Denemek bedava babuş. <laughs>
Ya da ben şu adamların yanına.
The enemy has armed objective Apples.
Denemek pahalı değil ya.
Mesela bir ara şey denedim. Yani daha doğrusu denediğim şey çok basit bir şeydi de. Bir P U B G Mobile denedim. Yani şey için.
Rainbow Rank dene.
Ama kimle oynayacağım? Sen rankın düşer diye üzülürsen? Ne?
Öyle değil babuş. Sen tek gir, benle derecesiz girersin.
<laughs> Bak hele olur mu öyle?
Enemy coordinates have been sent to our artillery.
Olur, niye olmaz?
Öyle olmaz kardeş.
Olur olur.
Ne sıkıcı olur.
Niye sıkıcı olsun bu?
Ya oğlum. Sen de geleceksin ki beraber oynayak.
We have lost objective Apples.
Babuş ben ben e-spor takımında oynuyorum şahsen. <laughs>
Ya o zaman mas.
Babuş bensiz oynarsın ya. Ben seni düşün.
Ya da bir gün Ya da bir gün sırf sadece Rainbow videosu atılacak. Bir gün sırf sadece başka bir oyun videosu atılacak.
Oğlum Rainbow D C dene işte. Tutuluyor.
Bilmiyorum, seveni var mı halen ya Rainbow'un o kadar?
Var var. Var.
Ya oğlum ateş altında olma ya. Doğacaktım ben senin üstünün. Ağzına tüküreyim ya. Adamın ağzına tüküreceğim ya.
<clears throat> Çekmek gibi denersin. Tutmazsa Fortnite bak ya. <laughs>
<laughs> Fortnite'tan. Önceden çok güzeldi. Ciddi söylüyorum. Öyle keyifliydi ki.
Hasan benim kasasım gelmiyor normal mi? O elli leveli.
Rainbow şey mi?
Yok Fortnite'ı.
Fortnite. Kasma baba sende.
Battle Pass'i bitirdim ya. yüze getirdim ya. Bonus var var sadece.
Ala da salla ağzını kırayım ya. Boşversene. Sen bilirsin. Bonuslar da pek önem arz ediyor mu bilemem. Ha ben oynam ben oynamayı sevmiyorum ha ben artık.
Ee, aynı, a, a, aynı şeyin kulağından yemiş hali.
Ağzına tüküreyim ya. Ya ben sevmiyorum abi, kusura bakma da. Ben artık Fortnite'çı değilim abi. Önceden Fortnite'ı çok seven bir insandım.
Ama papel ne olacak baba?
We have lost both objectives.
Papel var.
Sanki benimki de yok mu? Ben umursamıyorum.
Kaç papelim var?
Bilmiyorum ki yani, ben oynamıyorum. Kardeşlerime verdim hesabı da. Kaç olduğunu bilmiyorum ya. Ne yaptı ne yapmadılar bilmiyorum.
Bende kaç papel duruyor biliyor musun?
Önceden olsaydı sırf ondaydım yani.
bin beş yüz kaç papelim var biliyor musun?
Hı hı.
bin beş yüz elli.
Ya al bir şey ama yani devam etmek istemiyorum ben yani. Ben pek ya artık pek Fortnite'ı seven insan değilim ya Talha.
Nasıl?
The enemy is advancing.
Ya tüküreceğim ama ha.
Hasan ben mi izlemişim bilmiyorum da iyi. Bizim V S yirmi kişi bak.
Boş ver ya. Pek sevmiyorlar bazı şeyleri ya. Ben bakıyorum abi bak mesela telefondayım Talha.
Şeyi elli görüntülenmiş lan gene diğeri. Seni nasıl görmedim diye bir şey yapmış.
Ya o şeydi de derecesiz de herhalde o. Derecesiz miydi lan, öyle bir şeydi herhalde. E, tamam.
Derecesi de bu map yok ki oğlum. Casual.
O zaman casual'mış. Ben bilmiyorum ne bileyim ya ne girdiğimi de hatırlamıyorum Talha. Sor ki ne girdin acaba, hatırlayayım Hasan.
Vay amına koyayım. Hasan hatırlama challenge.
Sniper alacağım abi, ağzını kırayım.
O Hasan'ın arkadaşlar durumum iyi videosu.
Ya onu bilerek çektim ya. Lan niye çektim onu öyle? Boşu boşuna çektim yani.
<laughs> Bak. Mesela, mesela Rembe kaç izleniyor biliyor musun?
Çekmeseydim daha mı iyiydi diye düşünüyorum. Sen ne yapıyorsun kanı? Hmm.
altı bin, sekiz bin, yedi bin.
Oo, düşmüş sayılar. Önceden kaç izleniyordu da?
Önceden mi? Rembe hep böyle izleniyor ki.
The enemy has armed objective Butter.
He, onunki kesin kin on iki öyle ha.
<laughs> No.
En fazla maksimum izlendiği yirmi üç bin.
Hmm. Niye yani o kadar az izleniyor ki acaba?
Çünkü çok abonesi yok. otuz altı bin abonesi var sadece.
Çok mu değil mi? Nasıl çok değil oğlum?
otuz altı bin abone çok.
Az mı?
Bence az.
Tala ben de şu an o olsa ben de mutlu olurdum.
Ama adamı her gün ayırıyor Rainbow. Her gün Rainbow yayın açıyor. Öyle.
Yayın mı açam Tala, ne istiyorsun?
Adam açıyor dedim. Sana yayın aç demedim mi?
We have lost objective Butter.
Biz ne yapak ya? Ne istiyorsun bizden kardeşim? Biz de mi açak nidek?
Ne bileyim. Ben de Rainbow yayını aç, tutulursun belki. Ne bileyim.
Ya tutulur tutulur da sürekli yapmak lazım Tala.
Öyle.
Sürekli yani. Mesela tek bir oyuna saracaksın, anladın mı? Sadece bir oyun oynayacaksın.
Adam izle.
Sadece bir oyun.
The enemy has armed objective Apples.
Tamam, izleyici ve yorum istiyorsan mecbursun.
Bilmiyorum Tala yani. Ben istiyorum her oyundan dal dal çekeyim ama çok mu saçma yapıyorum.
Onu siklemezler. Çok ünlü bir oyuncu olman lazım. Ünlü biri olman lazım. Yoksa siklemez.
B F biri çok sev, sev yani izleniyor neden B F bire bakarsan şu an en son attığım B F bir videosuna. İzlenmesine diğerlerine göre çok daha iyi Tala.
Bence Rainbow dereceli dene. Bir tur.
Ya deneriz. on tane de atarım video.
Hı hı.
Vurdum da ayağından vurduk arkadaş ya, böyle bir şey olamaz.
We have lost both objectives.
Ya benim için sorun değil Tala yani, bak ben atarım. Keyif de alırım. Oğlum bir de ben salla. Keyif alacağımı da düşünüyorum ama.
Hı hı.
Kim yani tek başına da sarmaz abi. Nasıl oynayacağım? Tek başıma mı oynuyorum? Tek başına oynamak ben pek saracağını düşündüğüm bir şey değil.
Aga denersin. Denemek bedava.
Yavrum. Tekim tek. Ses yok, gürül şey yok. Allah öleceğim ben. Ölecektim az kaldı ya.
The enemy is advancing.
Hocam bir maç dene, bir maç dene.
Boku bokun öl.
Beğenmezsen yapmazsın. Bak bir maç diyorum.
Ya bilmiyorum. Deneyek bakalım tamam.
Hı.
Hay senin ağzına tükürem çocuk. Aa delireceğim. Ya bilmiyorum bugün neyse elim kolum hiç yok yani. Hiç oynayamıyorum. Neyse sakin. Ha, hep sakinsizlikten geliyor biliyor musun? Oynayamamanın en büyük şeyi, sıkıntısı sakin olmamaktan kaynaklanıyor. Ya oğlum. Mermi. Ya, piu piu piu. Hadi lan bir kill alalım hadi lan. Ağzına tüküreyim ya abi, hepiniz mi ateş altındasınız ya? Ağzınıza tüküreyim harbiden ya. Bu nasıl bir kafadır kral ya? Allah! At bakayım onu oraya.
Ama veyahut da iyi oynaman lazım abi.
E tabi canım, bir kille iş bitmez.
The enemy has armed objective.
En az bir altı yedi kill almak lazım maç başına. Değil mi?
Bir de M V P falan olursan iyi olur.
Zamanında çok iyi oynuyordum da.
Zamanında herkes iyi oynuyordu canım. Oyun kolaydı.
Oyunun kolay olduğu değil ya. Ben kendim iyi değilim şu an.
The enemy has armed objective apples.
Ak abi.
Zaman geçiyor Talha, öyle bir stres içerisinde oluyorsun ki.
Yaşlandım Batu.
Hem de nasıl ya? Nasıl yaşlanmıyorsun ki? O kadar stres dolusun ki.
Yoksa bakan iyi iyi çıkmıyor.
We have lost objective butter.
İnsanlar seni umursamıyor. Kimse kimsenin şey umurunda değil yani. Bana ne aman. Ne yapıyorsa yapsın kardeş. Aha son anda attım da lan, bozguna uğradık lan. Lan bozguna uğradık. Neyse son anda sekiz kill yaptık. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bay bay. Önce şunlara bakak da lan ondan sonra. Hadi lan. Hadi. Toplam on iki dakika on altı saniye sürmüş. Yani ben iki dakika falan yokturum. bir buçuk dakika iki dakika yakın yokmuşum.
Yeah boy.
Behçet takımı Behçet. Haydi görüşürüz.